Ordunun geleceğini çok az kişi biliyordu. Osman bunun haber nereden almış olabilir?
Bilmiyorum ama aklından neler geçtiğini öğreneceğim.
Yiğit. Ondan şüphelenmiyor musun?
Yok. O değildir eminim.
Zehir için de emin konuşmuştun yani pan zehiri bulamazlar da işte bulmuşlar. Osman iyileşecek.
Osman zehirden kurtuldu. Ama onu hazırladığım sondan kurtulamayacak. Askerleri İznik'e sen götür. Ben Yiğit'le buluşup neler olduğunu öğreneceğim.
Ne oldu? Sakin. Geç şöyle. Bakarak ol sağa sola. Claudius beni görmek ister. Atımı getir.
Zehir, Alpların gücünü yok etti Koca Bey. İmparatorun ordusu da saldırdı saldıracak.
Türk'ün kaderi savaşla çizilir Hasan Bey.
Savaştan korkum yok Koca Bey. Ama kaybetmek de istemem. Osman Bey işittin.
Göynük'te olan altlarımın sıhhati yerindedir. Yiğit'e söyleyesin. Mudurnu savunmasında sana yardım etsin.
Eyvallah Koca Bey. Obamdan Alplar gelene dek tedbirli olmakta yarar var.
Doğru düşünmüşsün Hasan Bey. Kolay gelsin. Eyvallah.
Eyvallah Koca Bey.
Beni soran olursa Alplara bakıp geleceğim söylersin. Hadi.
Yiğit Bey, nereye gidersin ha?
Claudius. Osman seni bekler tedbirini. Ya. Ah.
Osman hani ölecekti? Hani zehirlenmişti? Adam ordumun yarısını yok etti.
Azrail'in pençesinden kurtulmuş. O halde savaşmasına imkan yoktu.
İmparatorun muhafızlarını nereden öğrendi? Neden bana söylemedin?
Gizlice çıkmış. Haberim olmadı. Aramızda bir casus olduğundan şüphelenir. Claudius, senle kaderimiz bir. Talih onlardan yana ama ölecekler.
Peki Bala?
Hayatta Osman senin ordularına karşı tedbir alır.
Ne tedbiri?
Mudurnu hattına saldıracağını düşünür. O yüzden de alplarını Mudurnu'ya yığar.
Bu tedbir onu kaderinde yazılı olan ölümden kurtaramayacak.